Şimdi o madalya neyle kazandığın madalyaydı?
Annemin.
Hı.
Sesli söyle. Alnımın teriyle kazandım.
Alnımın teriyle kazandım ben onu.
Tamam, iyi bakalım.
Mücadele verdim.
Tamam, hadi oku bakalım.
Oku bakalım şimdi.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremi ister gönlümü çiğner aşarım. Yırtarım dağları, önümlere sığmam, taşırım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi servatim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu ela fışkıracak toprağa sıksan suya da. Canı, cananı, bütün varımı alsan da veda etmesin tek vatanından. Beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emini. Değmesin mabedimin göğsüne namahremini. Bu ezanlar ki saadetleri Temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cereyanda ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. Yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Alkış.
Ağzına sağlık paşam.
Madalyanı da gösterelim.
Ağzına sağlık paşam.
Madalyanın hakkını verdin hadi.
Aferin sana.